Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Adem onuncu Bölüm. İftardan sonra Meryem, Ömer'in koluna serumu ve beraberindeki birkaç ilacı karıştırarak taktı. Geçmiş olsun derken serumunun hızını ayarladı en son. Allah razı olsun doktor hanım. Yalnız elin çok hafif. Hastalarım da derdi hep. Sizde hastaya birebir bu tip müdahale eğitimi daha fazla değil mi? Anlamadım. Yani enjeksiyon, serum gibi. Damarı hemen buldun. Ben bulamazdım yurt dışına çıkmadan önce. Orada bu tip müdahale için hemşire beklemiyorsun. Anladım. Aslında hemşirenin görevi elbette ama her zaman hemşire olmayabilir. Bizde de bazen olmazdı. Hatta ameliyata giren anestezi uzmanı bile olmazdı. Ne yapılırdı o durumda? Sonuçta anestezi önemli bir konu. Arkadaşlar online yardım ederdi. Mecbursun o ameliyatı yapacaksın. Hemşireler mesela gelmeden önce anestezi teknisyenliği hakkında ön eğitim alıyorlar. Tabii biz de alıyoruz ama yeterli değil. Ameliyat yapan ortamlarda yeterli değil. Ben de katıldım ameliyata mesela. Herkes üstüne düşeni yapıyor orada. Sen uzmanlık yaptın mı? Bizde uzmanlık eğitimi biraz farklı buraya göre. Eğitimden ziyade çalışıyor olmak önemli. Neredeyse sekiz yıl süren bir eğitim bu. Ben kadın doğum alanında çalışıyordum ama buradayım şu an. Burada devam et bence. Size göre kısa, denklik alabilirsin sanırım. Aslında fikirler arasında bu da var. Ama önceliğim Mekke ve Medine'ye tekrar gitmek. Yani öncelikle. Orada bir süre kalmak istiyorum. Sonrasına Allah ömür verirse devam edeceğim. Kadın doğumcu olman çok iyi olur Meryem, dedi Mehmet Hoca. Bitirmen lazım mutlaka. Çok büyük ihtiyaç. Bu konuyu epey araştır bence gitmeden önce. Arabistan'da da alabilirsin değil mi bu eğitimi? Alabilirim elbette Hatice anne. Ama dediğim gibi henüz bir kararım yok. Araştıracağım. Şartlar ve sonrasında karar vereceğim inşallah.
Orada yaşamak zordur değil mi? Müslüman olarak dünyada yaşamak zor sanırım. Öyle. Yani Yeni Zelanda'da terör saldırısı olmaz bilirdik. Tüm dünyada. Ama gel gör ki kentteki Nur ve Linford camilerine on beş Mart'ta iki bin on dokuzda Cuma namazında otomatik silahlarla terör saldırısında bulunan Avusturyalı terörist Tarrant elli bir kişiyi öldürmüş. kırk kişiyi de yaralamış. Tarrant neden bu caniliği yaptığını söylediğinde ve anlatmaktan çekinmediği halde dünyanın söz sahibi olan imtiyazlıları bu cinayeti Hristiyan terörü demedi. Oradaydım. Neredeydin? Dedi annesi telaşla. Nur Camii'nde, cuma saatiydi. Namaza gitmiştik. Aborjinler için mi gitmiştiniz? Sorduğunda kız başıyla onayladı Ömer. Ne acı aslında. İngilizler on sekizinci yüzyılda Avustralya'ya yerleştirildiğinde orada üç yüz binden fazla aborjin yaşıyormuş. Ancak maalesef bu sayının büyük bir kısmı İngilizler tarafından öldürülüp topraklarından sürüldüğü için bu sayı eksilmiş. Ve bin dokuz yüzlere gelindiğinde aborjin nüfusu kırk beş bin olarak kayıtlara geçmiş. Çok acı bir durum. Oradan baktığımızda bu durumları ya bilmedik ya da biz yaptığımız için önemsemedik. Dünyanın birçok bölgesinde bu durum yaşanmış aslında. Yaşanmış diyerek sohbete katıldı Mehmet Hoca. Aborjinler görüp göremeyeceğiniz en farklı kabile. Gelenekleri ve yaşam şekilleriyle yüzlerce yıl geriden gelen aborjinler kendi alanlarının dışına çıkmadan ve sınırlarına kimsenin girmesine izin vermeden çok uzun yıllar yaşamlarını sürdürmüşler. Şimdi bir kısmı bizim dünyamıza adapte olmuş olsalar da onlar şu dünyada, dünya üzerinde yaşayan insan toplulukları arasında ruhlarını ve bedenlerini bizden çok daha farklı kontrol etmeyi başarabilen ender kabilelerden. Bir ara Avustralya'ya gitmiştim görevli olarak. O zaman tanışmıştım onlarla, nadide insanlardan. Oğlum, sen o saldırının olduğu camide miydin? Namaz saatiydi. Kıyamdayken silah sesinden önce bir ses duyduk ve silah sesi. Müslümanlara küfrediyordu bir yandan da. Genel savaş olan bölgelerde olduğumuz için biliyoruz bu tip olaylarda ne yapacağımızı. Hemen yere yattık. Ama tabii en arkada olanlar şehit oldu. Ancak Yeni Zelanda Başbakanı olan bayanın ve diğer bayanların Müslümanları desteklemek için başörtüsü takmaları hepimizi etkiledi.
Böyle güzel insanlar olması çok güzel, dedi Fatma. Evet, Müslüman halkın acısını derinden hissetti onlar ve günlerce destek için aileleri yalnız bırakmamışlardı. Belediyesi Müslümanların istediği şekilde taziye alanı tahsis etti ve günlerce yemek dağıtıldı kente. Sen yaralanmadın değil mi? Yok annem, ben öndeydim. Bir arkadaşımız ki o bize rehberlik yapıyordu. Yeni Zelanda vatandaşıydı. Geride kalmıştı. Yer olmadığı için de bizim yanımıza gelememişti. Ama o şehit oldu. Biz elbette birçok olay yaşıyoruz ama İngiltere inançlar konusunda en rahat ülkelerden biri diyebilirim. Buna rağmen bir sabah okula giderken maalesef bir adamın önce sözlü tacizine, sonrasında da ise fiziksel tacizine uğradım. Nasıl yani? Hatice Hanım hayretle sordu kıza. Hastanelik olmuşum. Örtümden tutup beni sokakta sürükledi. Bir yandan da İslam'a küfrediyordu. Polis gelene kadar kimse kurtarmak için hareket bile etmedi. Sonra ne oldu? Sonrası hastanede açtım gözümü. İkinci gün ailem geldi. Hallettiğini ve olay büyümesin diye şikayetçi olmamı söyledi. Mecbur kaldım. Ailen sana sahip çıkmadı mı? Hayır. Aksine böyle bir şeyle kızların adının geçmesini istemediklerini söylediler. Gerçi benim adım değişikti ama saldıranı değil ama Müslüman olan beni suçlamak istedikleri için polis beni araştırınca aileme ulaşmış. Ailem korktu. Müslüman kızlarından hem de. Sonrası malum şikayetçi olmadım. Adamı tahrik ettiğim yönünde şahitler bile çıktı ortaya. Konu da kapandı. Birçok arkadaş bu tip tacizlere uğruyor ama birçoğunun üzeri kapatılıyor. Hatta ölümler bile oluyor. En çok da okullarda, oralarda tacizler çok fazla. Nefret var Müslümana karşı ama yine de biz rahatız. Fransa'da yaşamak çok zor. Sömürgelerinden gelen Müslümanlar onların yaptıklarının intikamını alıyor zaman zaman. O sebeple orada her iki tarafta olaylar çok fazla oluyor. Ancak Müslümana karşı yapılan bir şekilde üzeri örtülerek yok sayılırken diğerleri ise abartılıyor. Mesela bir adam Müslüman komşularını öldürdü. Bir aile dört kişi. İslami nefretle. Adamın sosyal medyasında bile delil mevcut. Bu cinayetleri neden işlediğine dair. Ama adli bir vaka olarak kayıtlara geçti. Onlar güçlü. Meryem, arkadaşların ne yaptı?
Ben ailemden dolayı onlarla görüşmedim. Kimliğim bilinsin istemedim. O sebeple nasıl davranırlardı bilemiyorum. Ancak sonradan hayatıma girenlerden Müslüman bir İngiliz olmamın onları rahatsız ettiğine şahit oldum. Müslüman ülkelerden gelen öğrencilere bize göre daha fazla tahammül ki onlara ait bir ibare tahammül edebildiklerini söyleyenler de oluyordu. Ama şunu da söylemeliyim, bunlar azınlıkta. Diğer arkadaşlarından farklı davranmayan epey arkadaşım vardı. Neden size o şekilde davranıyorlar? Biz onlardanız. Onlar gibi inandık. Yedik, içtik ve giyindik. Neye nasıl tepki vereceklerini biliyoruz. Onlar nasıl nefret ettilerse bizi anlamaya çalışanlar da vardı. Onlar da bundan korkuyorlar. Bizlerin ardımızdan birçok kişiyi etkileyeceğimizi düşünüyorlar. Sonuç olarak haksız da değiller. Dünyada en çok hızla yayılan din İslam. Yayılma hızı onları endişeye sevk ediyor, saldırganlaştırıyor. Orada kiliseler boşalırken camilere giden cemaat sayısı her geçen gün artıyor. Her yıl iftar oluyor Londra'da ve her yıl sayı artarak gidiyor. Yerli halkta olağanüstü bir artış var. Siz, yani sonradan Müslüman olan olanlar, İslam'ı çok güzel yaşıyorsunuz. Çünkü kaybetmekten korkuyoruz. Sizler Müslüman doğduğunuz için Müslüman öleceğinizi düşünüyorsunuz. Ama din garantide değildir. Ömer düşünceli bir şekilde söylemişti bunu. Kesinlikle garanti değildir diyerek de Meryem onayladı adamı. Artık bir hafta geçmişti aradan. Meryem sahurdan sonra talimini yapıp yatağa uzandığında buradan gitmesi gerektiğine karar verdi. Hayatında ilk defa bir hastasına dokunmak ellerini titretmişti ve bunu sevmemişti. Yasal evliliğin sağladığı bir etkiydi belli ki ama bunu sevmemişti. Bu adamdan hoşlanmamıştı. İlk Kur'an okuduğunda etkilenmişti. Sesi çok hoşuna gitmiş ve arkadaşları resmen bu ses kime ait diye araştırmaya başlamışlardı. Bulmuşlardı da. Yani adını ve Türkiye'ye gittiğini de öğrenmişti. İşte kendilerince kız şakasıydı. Harama gözleri değiyordu ve ona değen gözleri haram bakıyordu. Etkileniyordu ondan. Kendine günlerdir itiraf etmek istemese de o sebeple burada kalamazdı. Ve en önemlisi Hatice annenin sanki ona karşı biraz itici davrandığını da fark etmişti. Misafirin kısa olanı makbuldür diye düşündü. O biraz fazla kalmıştı. Telefonu saat ona kurdu. Kalkıp işlerini halledecekti. Öncelikle bir avukata gitmeli, hazırlanmış olduğu boşanma dilekçesini almalıydı. Ömer'le konuşmamıştı ama babası söylemiş olmalıydı. Evlenecekti adam, yolunu açması gerekiyordu.
Neden üzülmüştü buna? Gitmeliydi. Kesinlikle gitmeliydi buradan. Olmayacak bir şeydi bu. Kendisine yapılan bu iyiliği mahvetmemeliydi. Sonrasında uzmanlık denkliği için ne yapabileceğini öğrenecekti ve Mekke'ye gidiş için ayarlamaları yapması lazımdı. Tüm güne bunu sığdırmazsa yarın da kalabilirdi. Ancak emin olduğu bir şey, yarın sabah buradan ayrılacaktı. Sabah telefonu çaldığında kalktı genç kız. Bir an önce çıkıp işlerini halletmeliydi. Hemen kalkıp öncelikle banyoya gitti. İşlerini halledip abdest aldı. Hazırlanıp evden çıktı. Fatma bugün işe gitmişti. Yoldayken Hatice anneye mesaj atarak işlerini halletmek için çıktığını bildirmişti. Öncelikle gördüğü ilk avukatlık bürosuna girdi ve anlaşmalı boşanma için yazılmasını istediği dilekçeyi aldı. Evrakı imzalatıp getireceğini söyledi. Çok da kolay olmuştu. Oradan Tabipler Birliği'ne gitti. Uzmanlık süresi bittiğine ilişkin belgeleriyle beraber sınava girmesi gerektiğini öğrenmişti. Halledecekti. Gelirken bir arkadaşına bu belgeler için yetki vermişti. O hallederdi. Ancak artık ikindi olmuştu. Eve geri dönmeliydi. Arabistan'a gidiş işlemleri yarına kalmıştı. Mehmet babasını aradı. Namazı da orada kıldı. Çıkışta onunla buluştu, eve beraber gideceklerdi. Ona avukatın hazırladığı dilekçeden bahsetti öncelikle. Gitmeden halletmek istediğini söyledi heyecanla. Uzmanlık hakkında edindiği bilgiyi de anlattı. Şey, ben izninizle yarın evden ayrılmak istiyorum. Durdu adam olduğu yerde. Neden? Bilmem gereken bir şey mi oldu? Hayır, dedi aceleyle. Bu şekilde uygun değil. Nasıl şekilde? Lütfen zorlamayın beni. Gitmem lazım. Denecek bir şey yoktu. Tamam kızım, dedi usulca. Demek ki doğru olan buydu. Sorgulamayacaktı. Eve geldiklerinde öncelikle kaldığı daireye gidip üzerini değiştirip namaz kıldı ve aşağıya indi. Zili çaldığında Hatice anne açtı kapıyı güler yüzüyle. Hallettin mi işlerini diye sordu selamını aldıktan sonra. Hemen hemen. Ee, akşama ne yapıyoruz? Ben hallettim. Dinlen sen de, yoruldun. Ömer odasında olmalıydı. Yorgun değilim. Ben de yemeğe yardımcı olurum diye erken gelmiştim. Sofrayı sen hazırlarsın. Salon boştu. Babası Ömer ile konuşuyor olmalıydı. E, o zaman ben diğer daireye geçsem. Birkaç görüşme yapmam lazım. Onları halletsem olur mu? Elbette güzel kızım. İzin almana gerek yok. Kız hızlıca ayrıldı kadının yanından.
Hatice anne oğlunun odasının kapısına baktı. Babası güya namaz kılmasına yardım için girmişti oğlunun yanına. Bunların arasında bir şeyler vardı ama nasıl olsa öğrenirdi. Gidip odanın kapısını açtı. Banyoda olmalıydılar. Sessizce kapattı kapıyı. Örgüsünü alıp oturdu. Ömer namaz kılana kadar bekledi babası. Sonrasında ise oğluna Meryem'in verdiği kağıdı uzattı. Bu nedir? Diye sordu Ömer. Boşanma dilekçesi. Bugün Meryem bir avukat hazırlatmış. Eline aldı kağıdı. Anlaşmalı boşanma evrakıydı. Buradan ayrılmadan halletmek istediğini söyledi. Ömer yorum yapmıyordu. İmzaladığında adliyeye verilecekmiş. Avukat iş yoğunluğu daha az adliyeye verilmesinin süreci kısaltacağını söylemiş. Ama yine de bir aydan önce olmaz demiş. Sorun yok, dedi sadece. Yarın sabahta evden ayrılacak, dediğinde Ömer bakışlarını elindeki evraktan çekip babasına baktı. Neden? Söylemedi bir şey. Öyle olması gerekli dedi sadece. Anladım. Sanırım mahremiyet konusu. Sanırım. Adam kalktı ayağa. Hadi uzan da dinlen. Ömer bugün daha iyiydi. Babasının yardımıyla uzandı yatağına. Mehmet Hoca oğlu elinde boşanma isteği olan kağıtla bırakıp odadan çıktı. Fark etmişti üzüldüğünü. En az kendisi kadar üzülmüştü. Bu kız neden gidiyordu şimdi? Nereye giderdi hem? Mutlaka bir otele yerleşecekti. Uzmanlık için görüşeceğini biliyordu. Acaba ne yapmıştı? Akşam sorardı. Hemen bir arkadaşını aradı, ona söylemişti araştırmasını. Bugün aramıştı o uyurken. Aklına gelince hemen döndü. Gerekli bilgileri öğrenmişti. Akşam anlatacaktı kıza. Elini uzatıp dilekçeyi aldı eline. Matbu bir evraktı işte. İkisine de özel bir şey yoktu ki hayatlarında. O sebeple burada da yazmıyordu. İkisine özel bir şey olmalı mıydı? Olmazdı elbette. Daha bir haftaya kadar tanışmıyorlardı bile. Aradan geçen onca yılda boşanmak gibi bir şey düşünmediğine de inanamıyordu. Eğer aklına böyle bir şey getirseydi bu kadar etkilenmezdi değil mi? Bunu yok etmeliydi. Annesi kesinlikle görmemeliydi. Bir de o sorguyu çekemezdi. Ve kadının Meryem'i asla gelin gibi görmediğini defalarca ima ettiğine şahit olmuştu. Görürse kalbine inerdi resmen. Yastığının kılıfından içeri koydu. Kapı çalınca gel diye seslendiğinde Fatma gelmişti.
Abicim, gelsene gülüm, dedi kız kardeşine. Kız odaya girip oturdu abisinin yanına. Nasılsın abim? Çok şükür. Hızla iyileşiyorum. Şu alçıda çıksa süper olacağım. O alçı çıkınca gitmeyeceksin değil mi? Gideceğim de hemen değil. O zaman çıkmasın, gülümsedi kız. Meryem de gidecekmiş dediğinde abisinin yorumunu duymayınca sen biliyorsun sanırım. Babam dedi. Onunla konuşmuş. Kafasını salladı kız. Abi sana bir şey soracağım. Sor gülüm. Meryem ailesinden korunmak için biriyle evlenmiş derken abisinin gözlerine bakıyordu kız. O sen misin? Abisinin gözlerinin kocaman açıldığını görünce sensin değil mi? Nasıl anladın? O kadar delil vardı ki, dedi kız kendinden emin. Meryem biliyor mu bildiğini? Hayır, ona söylemedim. O bu kişinin sen olduğunu öğrendiğimizde hoş olmayacağını düşünüyor. Ama bence sen olduğunu da yeni öğrendi değil mi? Haklısın. Abim, Meryem harika bir kız. Gerçi sen de anlamışsındır bunu. Yani, bence kaçırma. Boşanacağını söyledi. Avukatla görüşmüş. Gidecekti. Onu arkadaşıma gitmesini gidecekti. Ona arkadaşıma gitmesini söyledim ama kabul etmedi. Gitmiş birine. Ama sen bundan memnun değilsin değil mi? Boşanma işini tamamen unutmuşum. Ya da evlenirken bu şık aklımdan çıkmış. Bir de evli gibi hissetmeyince insan. Leyla abladan boşanırken bu kadar kederli değildin. Hadi oradan sen de. Ben senden küçüğüm ama bence insan bilmiş aminle seni. Neyse sen ne yapacağını bilirsin. Bu arada biz bu akşam teraviye gitmeyeceğiz. Babama annemi götürmesini söyleyeceğim. Neden? Yarın gidecek. Belki konuşmak istersin diye düşündüm. Annemle aranda ne var senin? Bu soruyu beklemiyordu abisinden. Şu yaş meselesi nedir? Ama bak annem tam yirmi altı yaşın küçük olduğunu söyledi. Dikkatini çekerim. Yani Meryem yirmi altı yaşında. Kıza istenmediğini o kadar belli ediyor ki seni korumaya almış durumda. Neden? Bilmem derken omuzunu silkti kız. Meryem'le sorunu yoktu, severdi onu. Ama belki ailesinden korkuyor olabilir. Sormadım kendisine. Yani aklına karpuz kabuğu kaçırmak istemem. Anladım. Ama aranızdaki mesele bu değil sanırım.
Yüzünü buruşturdu kız. Görüştüğüm biri var, dedi bir çırpıda. Ee, benden küçük. Senin ve onun için sorun değil sanırım. Değil elbette ama annem için sorun. Babam ne dedi? Onun bilgisi yok. Biliyorsun annem olmaz dediğinde babama da olmayacak şekilde anlatır. Sen anlat babama. Ben mi? Durdu. Bir dakika. Senin için sorun değil mi yaşı? Neden olsun? Sizin için sorun yoksa benim için neden sorun olsun ki? Bence genel anlamda da sorun yok. Ben nasıl yaş sorunu yapmıyorsam, aslan abim benim. Diğer konuları sormuyorum. Sen kendin için en uygun kişiyi seçmişsindir diye düşünüyorum. Tek sorun yaşı. Yani anneme göre. Yoksa ideal bir damat adayı. Babamla bu konuyu konuşman lazım. Sanırım o da yaş konusunu sorun yapmayacaktır. O daha başka şeylerle ilgilenir. Annem tanıştı mı bu arada? Hayır. Sadece yaşını sordu ve duyunca çıldırdı. Hatta bırakmıyorum diye aramızda müthiş bir savaş vardı. Sen geldin de kurtuldum. O kadar yani. Her türlü baskı vardı. İşten ayrılmamı bile söyledi. Ablama beni çağırmasını söylemiş. Beni buradan uzaklaştırmak için çabaladı. Annem, annem bu. Yapar mı yapar. Aynı yerde mi çalışıyorsunuz? Evet, Serkan da mühendis. Serkan ha? Ayağa kalkayım da tanışmak isterim. İyi olur. Ailemden biriyle tanışmasını çok isterim. Sen onun ailesiyle tanıştın mı? Hayır, annem olmaz deyince aslında pek görüşmüyoruz. Bak ne diyeceğim. Babamla konuş. En kısa zamanda ben de kalkınca tanışayım. Ben gitmeden halledelim bu işi. Kaç yaşında kadınsın? Kendi evleneceğin insanı seçebilecek kadar da akıllı birisin bence. Ama annem, annem bu konuda hep bu şekilde düşündü biliyorsun. O sebeple dert etme. Babam onu halleder. Sen onu mesele etme. Topu babama at. Sen de halledemedi ama. Edemedi ama vicdanı kendini yedi. İkinci bir vicdan azabı yaşamak istediğini sanmıyorum. Oh be, rahatladım. Ne konuşmaya geldim de ne konuştum. Şebek seni diyerek abisi sarıldı Fatma'ya.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.